Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çim adam açılışı yapacağım. Çim adam derken çim lol. <laughs> Böyle size arkadaşım şapkamla tanıştırıyorum. Sonra bunun bir çizgi film şeyi var. Tweet'i gibi bir şey sanırım buna da öyle bir şey. Hatta bakın bir dakika. Bakın. Hatta bunun oyuncağı var. Ama bu pembiş. Böyle kulakları var. Hadi o zaman açılışa gelelim. Nereden açılıyor bu? Heh. Bunu biz Migros'tan aldık. 9 liraya. Üstüne böyle bir şeyler karşıladı bizi. He, toprağı çıkıyor içinden ve tohumu. İnşallah kullanımı da çıkıyordur. Tohum. Bu ne? Sadece toprak mı? Kullanım nerede? Hani? Arkadaşlar kılavuz yok. Nasıl ekeceğim ben bunu? He, sanırım şeyinde var mıdır? Nasıl ekeceğim ben bunu? He. Şöyle arkadaşlar şurasında yazıyor. Hemen okuyorum. Toprağı plastik kaba boşalt. Tohumu toprağın üzerine dök ve karıştırma. Karıştırma neden diyor? Dur. Durun arkadaşlar ya, çok değişik bir şey. Durun. Tohumu toprağın üzerine dök ve karıştırma. Karıştırma demek istiyor acaba? 2 yemek kaşığı su dök. Güneş bırak ve her gün sula. Her gün evde değilim ya. Annemi sulatırım. Tamam arkadaşlar. Sanırım anlamış gibiyim. Anlamış gibiyim, evet anladım. İlk toprağın yarısını dökeceğiz sanırım. Benim toprak oldu. Nasıl açacağım ben bunu? Anne yardım. <laughs> Hemen şöyle arkadaşlar sanırım yarısını dökeceğim.
Arkadaşlar annemi beklesek ya. Çünkü ben bunu sanırım yapamayacağım. Durun kaşık geldim. Şu anda mutfakta değilim. Salonda olduğum için mutfağa gideceğim. Su dolduracağım. Sulayacağım. Sizin görmenizi istediğim için su da getirdim. Ya burada karıştırma yazıyor. Neden yazsın ki ama sanırım karıştır yazacak. Bilmiyorum. Ama ben tohum ekmeği biliyorum. Bana söylemene gerek yok. Size demiyorum. Buna diyorum. Dur bir kaşık alayım ya. Of, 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 of. Birazcık daha dökelim sanırım. Oh. Oldu sanırım. Bir sürü tohumumuz var. Açtım. İnşallah dökülmez. Bunu acaba avucumun içine koyup mu bir yerden dökeyim? Şöyle şuraya döke döke koyayım içine. Annem beklesek. Anne. Sana ihtiyacımız var. Doğru mu yaptım acaba ben? Doğru mu yaptım acaba ben ya? Yanlış yaptıysam.
Efendim Eylül.
Anne yanlış mı yaptık biz bunu? Bak ben yarısına toprak koydum, çok az tohum koydum. Yani seni beklemek için.
Toprak bitti mi?
Aa.
Tamam, bütün tohumları koy oraya.
Buraya mı biraz daha üstüne? Tamam.
Hayır, bütün tohumları koy.
Sonra bunu böyle şeylerini keseriz.
5 dakika yüklenmez Eylül ya.
Saçlarına. Hemen şöyle. Tamam. Vıy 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 vıy. Bütün tohumları dökelim. Bir sürü çim adamımız olsun. Bir sürü çim adamımız olsun. Bu arada biz yarın Adapazarı'na gideceğiz. Kim sulayacak bunları? Bilmiyorum, babama söylerim. Babam sular.
Biz kuzenlerimle gideceğiz. Benim şu adlı kuzenlerim var. Tabii teyzem de oluyor, kuzenlerimin annesi. Bir dakika. Buket teyzem var. Bir de Burcu teyzem var. Buket teyzemin oğlu Burak'la gideceğiz. Bir de Burcu teyzemin kızı Nil'le gideceğiz. Ben bir de annem. Nasıl sığacağımızı hiç sormayın. Sadece biz gideceğiz. Zaten büyük arabayla ama o Nil denilen kız var ya, o birazcık küçük. Burak bir yeni 4 yaşına girdi. Nil ise birazcık daha küçük. Onun neydi şey, oturma koltuğu var. Acaba nasıl oturacağız onu da çok merak ediyorum. O bayağı çok mu fazla koydum ya? Çok mu fazla koydum arkadaşlar şu şekilde? Ay gözükmüyor. Oh. Şöyle toprak bıraktım. Bu toprakları üstüne örteceğim çünkü. Aslında bunu kaşıkla mı yapsam? Kaşıkla yapacağım. Annem saçımı ördü arkadaşlar. Bu arada çok zor ördü. Sanırım 9'da başladı, 12'ye kadar örmüş olabilir. Öyle bir şey.
Bak bakalım.
Ya. Uh-oh. Her taraf toprak oldu.
Tavuk orada yapacaksın yani. Böyle sadece üçlüye mi ayarlayacaksın mesela? Derecesini ayarlamayacaksın değil mi?
Yok, istersen ayarla.
Of, her taraf şey oldu ya.
Kendin ayarlıyorsun yani. Çünkü tek yemeği şu an
Yani et olduğu için ben bir sebze
Dur dur. Tohumların hepsi kabağımız gidik. Kabağım, kabağım.
Mesela sen şu an 7 tane kaç dakika yapıyorsun?
20 dakika. 180 derece 20 dakika. Baktım pişmiyor. Yine bir 5 dakika daha ekler.
O eski halinden eser yok ki.
Bakalım neydi? 2 kaşık su. 2 <laughs> kaşık su. Dur. 2 yemek kaşığı. Bu yemek kaşığı mı?
Aramazsan arama, yar aramazsan arama. Zaten merhem olmazsın sen benim gönül yarama.
Burada telefonla konuşuyorlar.
Kardeşim evin yeşillik içinde. Senin ofisteyiz. Çok güzel.
Oy.
Takılıyoruz, gezdik böyle sabaha 500 lira açtık geldik işte. Aha.
Burada iki kaşık yazıyordu ama ben iki kaşık koymadım.
Sen ne yapıyorsun?
Onu benim odama koyalım mı gidip arkadaşlar?
İşten içiyorum abi.
Koyalım mı? Arkadaşlar benim köftem var. Yatağı falan var yani. Ben onu yatak yaptım. Ama yattığı yere görmek istemezsiniz.
Ben dedim 4 içersen tam
Bulut, Bulut, sus, sus Bulut. Bakın arkadaşlar.
Neresi?
Hazır mı? Dur. Bir şey düştü.
Ha, gelince gideriz ya.
Bakın şöyle gelin, gelin. Bakın. Şöyle gördüğünüz üzere şu, ay dur, şurası var ya. Şurası. O bizim koltuğumuzun kenarı. Zaten şuradan görmüşsünüz.
Neyi güzel abi?
Köfte şuradan, yani şuradan buraya atlıyor, orada yürüyor, orada yatıyor.
Şey güzel.
Burada balığım.
Çamlık da güzel.
Balığıma yem verelim mi?
Güzel.
Hadi gelin. Sizler birlikte vereceğim yemimi. Şöyle arkadaşlar. Oy. <laughs> Değişik oldu.
Tamam ben gittim oraya. Tamam gittim abi. Şey, Erdoğan işte. Tamam oraya da gideriz abi.
Öyle balığım işte var. Hadi gelin yem verelim ona. Arkadaşlar köfte onu yemine almaya çalışıyor. O yüzden çek.